Vay vay vay, iki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Alta düşersen Fener koyar üzülürsün, üste çıkarsan Kartal koyar süzülürsün. Ben koyayım Sivas'a, sen de koy Kartalım. Geçen haftaki gibi bu hafta da madara olmayalım. <laughs> Ne olan? Arkadan dört nala benim geldiğimi görünce beyitler yazmaya başlamışsın. Oğlum ne yaparsan yap, ben bu hafta seninle puan farkını eşitleyeceğim. Kime göre neye göre eşitleyeceksin acaba? Hayır, bu aralar işler ters gidiyor diye, maç kazanamıyorum diye bu maçı da kazanamayacağım mı düşünüyorsun? He? Eğer öyle düşünüyorsan doğru düşünüyorsun. Ben de çünkü kazanamayacağımı düşünüyorum. <laughs> Lan saçmalama, ne biçim şeyler düşünüyorsun? Toparlan, koskoca Beşiktaş'sın sen ya. Gıçı kırık Fenerbahçe sana ne yapabilir? Bak toparlan. En azından bu maç için toparlan. Sonra ne bok yersen ye. Bak bak bak. Herkes işine geldiği gibi davranıyor bak. Ulan adam zaten ölmüş, ağlayan yok. Bir de diyor ki bu maçı yen, sonra ne yaparsan yap diyor. Bırak kanka, sen en iyisi kendi bildiğini yap. Bence de Beşiktaş yensin. Beşiktaş yensin ki ben de şunda puanları eşitleyeyim. Dedi kupada üçüncü lig takımı Ordu'dan dört tane yiyen takım. Oğlum ayranın yok içmeye, tatravalliyle gidiyorsun işemeye. Hele bir anlat ya, nasıl yedin dört tane kupada? Rakibi küçümsersen olacağı o tabi. Ayrıca sen bana laf edeceğine kendine bak. Sen de yoksun kupada. Gerçi artık ben de yokum kupada. Nereden tutarsan tut elimde kalıyor ya. Al benden de o kadar. Kaç maçtır kazanamıyorum. Bir de üstüne derbi oynuyorum. Ama bu son. Ya öleceğim ya öldüreceğim. He, demek ki öleceksin sen. Sen öleceksin ki ben yaşayayım. Hem kuştaşlık bunu gerektirir, biliyor musun? Bak tam tersi olduğunu düşün mesela. Tam tersi olsaydı, ben kötü durumda sen iyi durumda olsaydın ben yine seni öldürürdüm. Niye? Fenerbahçe yıkılmaz, yıkar. Şimdi bu hafta derbi var. Onu anladık. E başka kimler kimlerle oynuyor ona bakalım. Mesela ben bu hafta Kasımpaşa ile oynuyorum. Geçen hafta yenildiğime göre bu hafta yeneceğim demek ki. Kesin. <laughs> Vallahi ben bu hafta İstanbul'a geliyorum arkadaşlar. Önce derbiyi izlerim. Ondan sonra Eyüp'e geçerim. Çünkü ben bu hafta Eyüp'le oynuyorum. Çok zor maç. Bak dikkat et. Kalecileri çok su içiyor. Ona göre kale arkasında su götürmesini yasakla. Bak benden söylemesi. Lideriniz olarak ben de bu hafta Sivas'a gidiyorum. Maalesef. Hayır, ben bu fikstür çekenin ağzına tüküreyim ya, ağzına tüküreyim. Amına koyayım, her kış beni soğuğun ortasında Sivas'a yolluyorlar ya. Lan arkadaş bir gün var ya donup kalacağım sahada, gazlayacaksınız beni ya. Sen merak etme. Sivas'ta Bülent Hoca seni bu hafta sahaya gazlayacak. Geçen hafta Arda Hoca seni durdurdu. Bu hafta Bülent Hoca seni yıkacak. Tabii benim de önce derbiyi kazanmam lazım. <laughs> Sen de beni yenemeyeceğine göre bunun maçının bir önemi kalmayacak. Öyle mi dersin? Geliyorum o zaman. Gerçekten bayanların mücadelesini izlemek çok güzel olacak. Neyse ben de gideyim de kendime üç beş on tane içlik alayım. Anca ısınırım. Eğer ısınamazsam var ya bir yerlerimde buz sarkıtları oluşabilir. <laughs>